Karışma lan. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Yılmaz, ben iyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir. Arkadaşlar bugün yanımıza Volkan abi geldi. Hoş geldin Volkan abi, ne yapıyorsun?
Merhaba kardeş, hoş bulduk. Sağ ol kardeşim. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim valla, ne olsun, uğraşıyoruz. Zaten Volkan abi bizim köylümüz arkadaşlar.
Herkese selam olsun.
Aynı köylüyüz Volkan abiyle.
Evet, evet kardeşim.
Aramız zaten gayet iyi. Tabii o Tunceli'de olduğumuz aynı.
Ya bir türlü denk gelemiyoruz ya. Millet diyor hani bir şeyim var, yok kardeşim. Bizim aramızda kesinlikle bir şey yok.
Ya aramız gayet iyi.
Mert de çok sevdiğim bir kardeşimdir. Aynı zamanda aynı köylüyüz de.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Benim için çok değerli bir insan zaten.
Sen de öyle, aynen öyle.
Şimdi bugün geldik <laughs> Mert'ten kurs almaya arkadaşlar.
Bugün
Biliyorsunuz çok <laughs> meşhur drone'u <laughs> drone dersi alacağız.
drone dersi vereceğiz.
<laughs>
Volkan abi de onu bayağı bir öğrenmiş olacak arkadaşlar. Çünkü o da kullanacak değil mi Volkan abi?
Değil mi? İşte amacımız o. Şimdi bilmiyorum arkadaşlar. Yani daha önce de hiç kullanmadım. Mert bu konuda çok tecrübeli. Onu da aradım, rica ettim. Geldik. Şimdi bize öğretecek inşallah.
Bizim bakalım arkadaşlar nasıl bir kurulum yapacağız. Her şeyi öğreteceğiz.
Aynen. Her şeyi öğreneceğiz.
Şimdi derim abi. Drone elde benim eski drone'dan. DJI Mini 2 drone da bu. Aynı benim eski drone'dan.
Bu arada drone'u almama vesile olan arkadaşa da çok teşekkür ederim. Sağ olsun. Buradan selam olsun.
Biz de teşekkür ederiz.
Evet. Bir abimiz de bize bir kamera göndermişti. Şimdi <laughs> tam teşkilat geldim.
O Volkan abi bugün tam teşkilat gelmiş. Bu drone'un kumandası.
Hediyesi için çok teşekkür ederim. Ona da selam olsun. Şimdi buna da bakarız bir.
Sen bakarız abi. Önce drone'u öğrenelim abi.
Nasıl? He, aynen.
Drone DJI Mini 2 arkadaşlar. Şimdi abi senin bir tane telefonuna uygulama indirmen lazım. Sen onu indir öncelikle.
He.
Google'dan var ya, DJI Fly APK olarak onu indireceksin. App Store'dan değil. Bu güzel arkadaşlar. Küçük ama iyi gidiyor yani. Fena değil. Güzel bir drone. Volkan abinin işini hayli hayli görür yani.
Google Play'den değil mi dedin?
Hayır. Google'dan DJI Fly yazacaksın.
Ya sen yaz kardeş, ben o kadar beceremiyorum.
Sen bunu al Volkan abi.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi o uygulamayı da indirdik. DJI Fly APK, DJI Fly uygulamasını APK olarak indirdik. Şimdi aç onu Volkan abi. Uygulamayı açalım. Şu anda kumandamızı aldık böyle. Bak Volkan abi bura böyle sen bilirsin.
Tamam, evet, telefonu koymak için.
Kaldıracağız şöyle. Tamam mı?
Tamam.
Bak bunu alıyoruz. Bunu buraya bir kere takacağız. Şuraya var ya Volkan abi.
Tamam.
Şuraya bunu takıyoruz. Taktım bak.
Tamam kardeş.
Bak bunu kapatmak istediğin zaman da bunu çıkarma Volkan abi. Bu böyle içinde kalıyor.
He, katlayıp içine koyabiliyoruz öyle mi?
Heh.
He.
Böyle içinde kalıyor. Ondan sonra sen kapat, böyle oluyor, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Onu çıkarma yazık ki.
Yani onu çıkarıp takmaya gerek yok.
Bak sonra bunu değil. Çıkarttığın zaman var ya takacağın zaman.
Bu tarafta yine.
Bak bu taraftakini takacağız.
Tamam.
Bak bunun burası boş. Gördün mü?
He, boş yer, evet, aynen.
Heh. Şimdi telefonu ver Volkan abi. Telefonu aynen bu şekilde buraya takıyoruz.
Tamam.
Şöyle biraz kenara kaydı Volkan abi, senin tuş var ya.
Burada tuş var çünkü. Evet, evet.
O biraz sıkıntı yani. Seni bayağı etkiler. Evet, bunu da böyle buraya Takıyoruz. Taktık bunu da. Şimdi bunu açalım Volkan abi.
Tamam.
Buna bir, iki kere basıyorum. Bir kere normal, iki, Kapatmak istediğin zaman da öyle.
Ha, bir basacağım, bir de basılı tutacağım.
Bir, iki.
Aynısını yapacağız.
He.
Tamam.
Bak şimdi şöyle bir mesaj geldi. Sen tamam diyorsun. Tamam mı Volkan abi?
Tamam.
DJI Fly uygulamasını açalım. Bunu girdiğin zaman bu uygulama her zaman konum açık olsun. Konum açık olmayınca açılmıyor.
Evet. Ya şu an konum açık mı acaba?
Konum her zaman aç. Açıktı, ben daha demin baktım. Konum açık. Her zaman konum açık olsun Volkan abi.
Ha, tamam.
Şimdi bak, bunu tut Volkan abi.
Tabii konuma göre hareket edecek.
Drone'u açalım. Şuraya böyle çıkarıyoruz.
Tamam.
Bu böyle kapalı olursa Volkan abi bu yanar. Haberin olsun yani. Bu motoru yanar.
He, onu uçurduğun zaman açmamız lazım.
Heh. Çünkü yanıyor yoksa.
Anladım. O bir koruma şeyi sadece yani.
Ha, aynen. Sadece kırılmasın diye. Bak şimdi Volkan abi buraya bir kere basmayacağız. 1, 2, basılı tutacağız.
Basıl.
Bak ses geldi bak kıt diye.
Ha, demin burada yaptım gibi.
Gördün mü?
Ha, evet, evet.
1, 2. Hep bunun mantığı böyle. Bak açıldı bu. Gördün mü?
Evet.
Bak yavaş yavaş kendini toparlıyor.
Toparlıyor.
Evet, şu anda bu açıldı. Tut bakalım Volkan abi şunu. Bu zaten buraları biliyorum Volkan abi. Bunları alıp buraya takıyorum.
Evet. Tamam. Kollar onlar zaten.
Aynen aynen. Şimdi bu sana bir eğitim verecek Volkan abi.
Eğitim videosu gösteriyor.
Evet.
Nasıl yapacağına dair.
Hı. Şimdi
Ona gerek yok. Eğitmenimiz burada zaten.
ben sana göstereceğim.
<laughs>
Bak şu anda sen net bir şekilde görüyorsun karşıyı. Şimdi bağlandı.
Ha, bu şu anda bağlandı değil mi kamera şeyine? He.
Şimdi Volkan abi bunun uçması da şöyle olacak. Şimdi ben ilk uçurayım, sen bir bak.
Evet. Yani. <laughs>
Ondan sonra sen uçur. Bak şimdi. Bak burada bir çift işareti var, gördün mü Volkan abi?
Evet.
Yukarı doğru.
Hı hı.
Ona bir kere basıyoruz.
Tamam.
Oto kalkış diyor, gördün mü?
Evet.
Bunun üstüne basılı tutacağız. Bak buradan tutuyorsun yalnız ha.
Tamam.
Basılı tuttun mu? Bak. Şimdi bak yeşil oldu, gördün mü orası?
Evet, yeşil oldu.
Bırakıyorsun. Bırak. Evet.
Ha, havaya kalkıyor kendisi. He.
Aynen kendisi kalkıyor. Buradan yönetiyorsun Volkan abi.
Soldaki kol sağa sola mı götürüyor?
Bak sağdaki kol ileri, geri, ileri, geri.
He. Çok ileri getirme bize.
<laughs> Bak bu da Volkan abi sağa, sola, aşağı, yukarı kanka, aşağı, yukarı.
He. He, yukarı.
Yalnız böyle çok aşırı rüzgarda fazla uçma Volkan abi.
Şu anda da şansımıza bayağı rüzgar var.
Evet, bugün çok rüzgarlı. Şimdi biraz şu ileri gidelim. Sen yani drone'u oradan izleme Volkan abi. Drone'u her zaman buradan izle.
He, şuradan değil mi? Nereye gittiğini.
Ha, öyle izlersen ileride kaybettiğin zaman sıkıntı yaşarsın. Hep buradan izle.
Evet.
Parlaklığı sonuna kadar aç. Her zaman.
Telefonun parlaklığını değil mi?
Tabii. Çok güzel bir drone ya. Bayağı işe yarıyor bu. Parlaklığını aç. Şimdi Volkan abi sen sür bakalım.
Bir de ben deneyeyim.
Heh.
Bu ileri geriydi değil mi? Bu ileri gitmesi için.
Bak bağlantı falan kesildi mi bunu tekrardan takabilirsin Volkan abi. Bazen oluyor çıkıyor.
He, herhangi bir sorun olursa.
Telefonda sıkıntı oluyor. Bak dene bakalım.
Ha, buradan bakacağız aynen.
Heh. Bazen de gözün üstünde de olsun yani. Fazla indirme Volkan abi. Çok aşırı aşağı indirme yani fazla. Çünkü çarparsın. Otlar motlar var ya.
Çarpabilir.
Bunun canı yok yani. Bu hemen düşüyor. Ben bunu var ya 100 kere düşürdüm.
He.
Parçaladım.
<laughs>
<laughs> Bayağı bir şey yaşadık yani.
Şu yükseklikte biraz ilerleteyim mi?
Yok yok bir şey yok. Ak ak git Volkan abi. Ak git ya.
Biraz daha yükseltelim mi?
Yüksel yüksel yüksel.
Sen bu esprileri nereden öğreniyorsun?
Yok yok bir şey yok. Ak ak git ya. Git oradan da izle bakalım bir şeyler var mı? Volkan abi arkadaşlar yabani hayvanları böyle yakalayacak arkadaşlar. Zamanla inşallah.
İnşallah.
Göreceğiz. Videolarını takip ediyoruz Volkan abi.
Sağ ol kardeş, teşekkürler. Ben de seni takip ediyorum.
Nereye gitti şimdi? Şimdi Volkan abi geri dönmek iste bakalım.
Yani şöyle döndüreceğiz.
Drone döndür. Ha. Aynen. Mesela bir yere öyle drone dön, gideceğin yeri geleceğin yeri görerek git, tamam mı Volkan abi?
Şurada bir yerde.
Drone döndür yani.
He, ona göre geri dönmek için.
Heh. Döndür bakalım.
Şu an döndürdüm bize doğru bence.
Tam biraz daha döndür. Tam bizi gör. Gördün mü bizi?
He, aynen, aynen.
Şimdi bize doğru gel bakalım Volkan abi nasıl geliyor? Onlar hiç dokunmayacak artık Volkan abi.
Hareket halindeyken döndürmüyor mu yani?
Döndürebilirsin. İstediğini yapabilirsin.
He.
Takla bile atabilirsin atabiliyorsan.
<laughs>
Ama bunda öyle bir özellik yok. Aa Volkan abi şimdi işin komik yeri geldi. Ben arkadaşlar başta böyle uçuruyorum uçuruyorum.
Evet.
Kayda basmıyorum. Kaydetmiyor arkadaşlar görüntüyü. Kayıtta burada.
Şu anda kaydediyor mu?
Ha, şu anda kaydetmiyor.
He, kaydetmiyor mu?
Yine kaydetmedi.
<laughs>
Bak Volkan abi şu tuşa bastığın zaman kaydediyor, gördün mü? Bak şimdi. Fotoğraf çekiyor bunda.
Ha, şu anda fotoğraf çekti.
Ama sen video istiyorsun değil mi?
Evet.
Bak şurada.
Ha, şu an video sanırım.
Şu an bas bakayım oraya. Bir oraya değil. O alttaki tuşa. Bas. Bak burada şu anda video.
He, şu anda kaydı aldı.
Sen ses istiyorsan videoların içine nasıl yapacağım biliyor musun?
Evet.
Sen hemen mesela şu anda video çekiyor ya. Videoyu başlattın ya.
Tamam.
Hemen bundan çiziyorsun bak. Bunu arkaya alıyorsun. Drone orada uçuyor hala.
Tamam, arka plana. Evet, şu anda havada.
Sen hemen buradan ses kaydına gir Volkan abi.
Ha, normal kendi telefondaki ses kaydından bahsediyor.
Heh, telefondaki ses kaydı var ya. Hemen gir.
Ses kaydedici.
Ses kaydedici açtın mı sesi?
Aç. Tamam.
Hemen aynı şekilde geri çık. Uygulamaya gir şimdi.
O arkadan kaydeder değil mi?
Evet, o arkadan kaydeder. Sen sonra onlar noktası noktasını ayarlarsın.
Ayarlarım. Şu anda kaydediyor mesela.
Şu anda kaydediyor. Şu anda bize doğru gel bakalım. Yavaş Volkan abi. Gel gel.
O bayağı hızlı geldi.
Çok hızlı ya. Küçük ama aşırı hızlılar. Şimdi yavaş yavaş gel Volkan abi. Önünü bize çevir.
<laughs> Aşağı doğru çektiğimiz zaman alçalıyordu değil mi şimdi?
Evet, çok aşağı Volkan abi birden alçalıyor. Dikkat et.
He.
Bak burada şöyle mod da var Volkan abi. Bak şimdi bu normal, bu hızlı mod, tamam mı?
Spor modda he.
Evet, o çok hızlı. Onu mesela yaban hayvan gördüğün zaman yap.
Ha, kovalama bir şey çekmek için istemiyorum.
Evet, aynen. Ha şu normal.
Şu an yavaş aldı herhalde.
Şu an çok yavaş.
Şu normal.
Ha şu normal. Şuna bir dene bakalım. Bir bak drone'a ne kadar değişti bak şimdi. Drone'u getir bize doğru, getir getir.
He.
Gördün mü? Şimdi sen uçurabileceğin gibi oldu yani.
Evet, daha yani aslında ben en başta böyle yapmam lazım.
Bir yere çarpmazsın. Heh.
Çünkü hızlı modu çok öğrendikten sonra.
Heh. Şimdi sen onu birazcık aşağı, biraz daha hızını düşür.
Şu
Bak şimdi yap, uçur bakalım. Bak şu anda tam senin için oldu, gördün mü?
Ha bak bayağı yavaşladı. Evet. Çok da gitmiyor. <laughs>
<laughs> Biz çünkü çok düştük burada, ağaçlar falan takıldık. Gel biraz daha Volkan abi.
Aynen. Bize doğru.
Şimdi gel aşağı in biraz. Gel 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 gel. Evet. Şimdi Volkan abi nasıl kaydedeceksin? Yine oraya basacaksın. O tuş var ya.
Nasıl? Şu an kayıtta değil mi?
Evet.
Kayıtta.
Durdurmak istediğin zaman oraya basacaksın.
Durdurmak için mi? Basıyorum. He, kaydı durdurdu.
Bastın mı? Tamam, bu kadar basit Volkan abi.
Tamam.
Eğer baktın fotoğraf çekmek istersin. Fotoğraf çekmek istediğin zaman ona basarsın.
He, değiştirip fotoğraf alacağım.
Fotoğraf. Evet. Şimdi oraya bastığın zaman evet, şu anda video.
Kameraya geçiyor tekrar. Anladım.
Şimdi indirmesini yapalım Volkan abi.
He, onu nasıl yapacağız? <laughs> He, aynen.
Bak şimdi ben bir yapayım. Ama şu anda ses kaydını da kapatalım Volkan abi.
He, kapat. Biz onu denemek için açtık zaten.
Evet. İndireceğin zaman Volkan abi yavaş modlar al, tamam mı?
Tamam.
Yoksa hızlı modda birden iniyor, birden çıkıyor, elini keser.
Tamam.
Benim elim kesildi.
He. Yaptı, kesildi mi?
Heh, elim şuradan kesildi. Bak şununla indiriyorsun Volkan abi.
He.
Şimdi gidiyorum böyle yanına. Gel yanına.
Tamam.
Bak. Şunu böyle yavaş yavaş aşağı getiriyor Volkan abi.
Tamam. Elini yetişeceği kadar.
O birden kendini yukarı çıkarıyor.
Ha, o kendi mi yukarı çıkarıyor?
Evet, kendini yukarı çıkarıyor. Engel zannediyor kendini.
He. Yani elini fark ediyor mu artık?
Bak şimdi
Öyle bir şey mi oluyor acaba?
bir daha indirip kaldırma. Bu indirip kaldırma çok önemli Volkan abi.
He, bir daha yap.
Bak sensörler var ya, onlar yukarı çıkarıyor.
Evet, yukarı çıkıyor. He.
O yüzden sen böyle aşağı, o yukarı çıkarıyorsa sen yavaş yavaş bas. Yavaş yavaş aşağı bas. Yavaş yavaş. O çıkarıyor yine. Gördün mü?
Evet.
Sen yavaş yavaş basılı tut şimdi.
He, basılı tutayım yavaşça. O inecek, tutacağız.
Evet, yavaşça.
Anladım. Basılı tutuyorum.
Bak yeşil oluyor bu.
Evet. Bırakıyor.
Şimdi sen de yap. Sen de göreceksin. Böyle birden yaparsan gene elin benim parçalayabilir. Belli olmaz yani.
Evet.
Sen iniyorsun, gördün mü?
He.
Basılı tutuyorsun.
Ondan sonra duruyor zaten otomatik.
Evet. Şimdi Volkan abi sen kaldır, sen indir.
Dur bak.
Haydi bakalım.
<laughs> Elimizi ayağımızı kesmeden.
<laughs> Şimdi
Şuna dokunuyordu.
evet. Bak Volkan abi bak, böyle yaptığın zaman bura vurur, hemen kırar.
Şu buna basılı. Uzak tutayım. Ha, uzak tutayım elimi böyle şeyde.
Hı.
Yeşil yandı.
Bırak. Tamam, bu kadar basit.
He.
Volkan abi de öğrendi arkadaşlar.
<laughs> Şimdi indirmeyi deneyelim.
Şimdi indirmeyi Volkan abi.
Yavaş yavaş değil mi?
Elini getir ama şöyle. Elini her zaman öbür eline.
He.
Öbür eline uzat. Şöyle yap. Heh. Şimdi böyle yaptığın zaman parmakların var ya Volkan abi arasına girer. Elleri kesilir.
He, düz tutayım şöyle.
Heh, öyle yap. Yavaş yavaş indir indir indir. İndir indir indir. Ona doğru git. İndirme fazla, indirme. Yukarı kaldır Volkan abi.
He.
Kaldır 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 kaldır. Böyle geldiğin zaman indir bakayım Volkan abi.
Kendi çıkıyor.
İndir bir. Sen indir. Basılı tut Volkan abi.
Bakın.
Ha, basılı.
Basılı tuttuğum zaman hızlı birden iner diye korktum.
Ha işte.
Ondan he, bir daha deneyelim.
O yüzden bir de yapacağız şimdi. Kaldır bakayım. Kaldır Volkan abi.
Şimdi böyle mesela gidiyor ya, sen de yavaş yavaş altına yani. Böyle uzakta durma yani.
He, şöyle yaklaş.
Evet.
Korkuyorum bir yandan.
<laughs> Bas oraya, basılı tut.
<laughs>
Basılı tut. Ayarla ayarla ayarla. Ha, bu kadar basit ya.
Tuttuktan sonra tamam.
Harika.
<laughs> Ya bir de dedin ya elimi falan kesti, korkuyorum kardeş elimi keser.
Ondan sonra sen kendi otomatikman kapatıyor. Sen tutuyor ya. Vallahi elimi çok acıttı ya gerçekten.
Yani pervaneler de çok hızlı dönüyor.
Çok sıkıntı Volkan abi. Bakalım inşallah güzel görüntü yakalarsın.
Eyvallah. İnşallah kardeş, hayırlısı diyelim.
Seninle de bir ara bir belgesel çekimi yaparız.
Yaparız yaparız, iyi olur beraber.
<laughs> Gayet güzel öğrendin. Şimdi mesela sinyal gitti ya Volkan abi.
Evet. Tamam.
Sen ne yapacaksın biliyor musun?
He.
Sinyal gittiği zaman o kendi yükseliyor.
He, kendi kendine otomatik.
Kendi kendine yükseliyor. O seni buluyor. Sen biraz sinyal çektiği zaman böyle dik yukarılara çık. Dik diye yukarı çık.
Yani kumanda elimde olduğu için ona doğru geliyor.
Ha. Ona doğru git yani.
He.
Yukarı çık ki o seni bulsun.
Anladım.
Konum o yüzden açık değil mi?
O da bana doğru geliyor yani.
Belli bir noktada seni buluyor zaten o.
Anladım.
Burada iki tane köpek Tyson üzerine geliyor arkadaşlar. Tyson boğacaklar. Tyson dur. Tamam. Karışma lan. Bu arkadaşlar Tyson'ın kardeşi. Bu sürekli Tyson'a dalıyor ama Tyson buna hiç dalmıyor. Tyson onu kurdan mı neye zannetti? Benzetti. Peşine verdi gitti. Şimdi git onu bir de getir. Tyson'ı açtığımızda böyle sorun yaşıyoruz işte. Git onu bir daha orada yakala. Tyson tamam. İşte şimdi kardeş tek kaldı Tyson'ın. Diğer sefer Tyson'ın üzerine binmiş arkadaşlar. Diğer köpeklerle beraber. Tyson gel. Gel. Şimdi Tyson'ı yakalayıp götüreceğiz. Yok çık çık. Gel. Siz kardeşsiniz oğlum. Siz niye sürekli boğuşuyorsunuz? Bugünümüz de böyle geçti arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şu anda hayvanlar tut yaprağı yiyorlar. Tut yaprağı yemeye getirdim onları. Tut yaprağını diğer yapraklara göre daha çok seviyorlar arkadaşlar. Burada da bayağı bir tut yaprağı var. Hepsi böyle. Buradan otlanıyorlar.